Sayın Başkanlar, Sayın Başkanlarım, değerli katılımcılar. Öncelikle organizasyon komitesine teşekkür ediyorum bana böyle bir konuşmayı sağladığı için. Ve yine teşekkür ediyorum uzun zamandan sonra böyle bir ilk defa yüz yüze görüşme ortamını e, bize sağladığı için. E, benim bugünkü konuşmam özel durumlarda kolesistektomi. E, zaten kolesistektomi ile ilgili birçok şey konuşuldu aslında. Bana konuşacak sadece birkaç başlık kaldı. Onlardan bahsetmek isteyeceğim. Ee, özellikle sirozlu hastalarda kolesistektomi, gebelerde kolesistektomi, situs inversus'ta kolesistektomi ve yine güncel olarak bu başlıklar dışında hepimizin karşı karşıya kaldığı kovid on dokuz pandemi sürecinde kolesistektomi ile ilgili ek bir başlık ekledim bu durumda. Ve yani daha sonraki dönemlerde de kovid on dokuz pandemisi dışında başka e, yine bu süreçlerle karşılaşabileceğimiz için özellikle bu başlığı eklemeyi uygun gördüm. Ee, bildiğimiz gibi kolesistektomi en sık uygulanan abdominal operasyonlardan bir tanesi. yüzde doksan laparoskopik olarak yapılıyor ve altın standart. İlk olarak ben böyle tarih koymayı sevdiğim için bin sekiz yüz seksen iki yılında Karl Langenbuch tarafından yapılmış ve bin dokuz yüz seksen yedi yılında Eric Müke ilk laparoskopik kolesistektomiyi tanımlamış. Ee, daha sonrasında bildiğimiz gibi yine Strasberg kritik görüş tanımıyla beraber laparoskopik kolesistektomiyi güncel pratiğimize altın standart olarak ortaya koymuş. Aslında yine hepimizin bildiği gibi yani her hasta özeldir. Özel durumlarda kolesistektomi e, tanımlamak için e, belki e, bu başlık yeterli olmayabilir ama bu hastalıklarla devam etmek gerekiyor. Şimdi genel anesteziyi tolere edememe, düzeltilemeyen koagülopati ve karsinom şüphesi laparoskopik kolesistektomide kesin kontraindikasyon kabul edilebilen durumlar. Onun dışında özel durumlarda kolesistektomi özel yöntemlerle, özel e, önlemler alınarak yapılması gerektiğini aslında bize ifade ediyor. Biraz bunlardan bahsedeceğim. İlk başlığımız sirozlu hastalarda kolesistektomi. Baktığımızda sirozlu hastalarda kolelitiyazis normal popülasyona göre daha sık olarak karşımıza çıkıyor. yüzde dokuz buçuk ile on üç nokta yedi arasında, normal popülasyonda biliyoruz yüzde beş nokta iki gibi. Bunun çeşitli sebepleri var. Özellikle hemoliz, hipersplenizm, biliyer asitlerin azalması, safra kesesinde fonksiyonel değişiklikler ve ankonjüge bilirubin artışı gibi. Burada baktığımız gibi özellikle hipersplenizm ve ankonjüge bilirubin artışı olmasından dolayı e, sirozlu hastalarda daha çok siyah safra taşlarının ortaya çıktığını görüyoruz. Bu yine özellikli bir durum. Peki siroz hastalarında biz ne zaman cerrahi yapalım? Bunu tartışmak gerekiyor. Magi ve arkadaşları sirotik kolelitiyazis hastalarında semptomatik olma oranının yüzde dört nokta dört olduğunu e, göstermiş takip eden süreçte ve yine yıllık komplikasyon gelişme oranı yüzde ikiden az. Bu demek oluyor ki sirozlu hastalarda aslında normal popülasyona göre belirgin bir farklılık yok. Dolayısıyla normal popülasyonu önerdiğimiz şekilde asemptomatik hastada profilaktik bir kolesistektomi endikasyonu olmadığını söyleyebiliyoruz buradan e, alınacak mesaj olarak.
Peki sirozlu hastalarda özellikle bir durum olarak cerrahi risklerimiz neler? Burada baktığımızda artmış kanama miktarını görüyoruz. Enfeksiyöz komplikasyonlar ve hepatik yetmezlik özellikle bizim karşımıza çıkan durumlar. Bu artmış kanama miktarı da e, artmış kollaterallere ve portal hipertansiyona, yine koagülopatiye bağlı olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca teknik olarak zorluk e, nedir diye sorduğumuzda fibrozis, karaciğerde gelişen fibrozis, kese fundusunda kontraksiyona ve bu güvenli görüşü, hepimizin e, çok önem verdiği güvenli görüşün oluşmasında sıkıntılara yol açabiliyor. Ve bu da tabii ki safra kesesi, safra yolu yaralanmalarını arttıran bir durum. Burada gördüğümüz e, karaciğer, sirotik bir karaciğerde kontrakte olmuş e, bir safra kesesi ve aynı zamanda kanama komplikasyonuyla beraber sıkıntı oluşturabilecek bir görüntü. Yine yukarıdaki resimde gözüken falsiform ligamentte anormal genişlemiş bir kollateral görüntüsü. Bu gözden kaçtığında trokar girerken bile ilk daha başlarken vakaya bir e, ciddi anlamda kanamayla karşı karşıya kalabiliriz. E, bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Peki cerrahiyi açık mı yapalım, laparoskopik mi yapalım e, sirozlu hastalarda? Bu da yine tartışılan konulardan bir tanesi. Açık kolesistektomide öncelik, önceki dönemlerde laparoskopik kolesistektominin bu kadar popüler olmadığı zamanlarda açık kolesistektomide mortalite ve morbidite yüksek olması sebebiyle sirozlu hastada kolesistektomiden genellikle kaçınılmış. Ancak laparoskopinin popüler olmaya başlaması ve teknik becerinin de bu konuda gelişmesiyle beraber e, laparoskopik yöntem uygulanmaya başlamış. Ve yine Makado ve arkadaşlarının yaptığı bir meta-analiz var. yüzde on yedi morbidite ve binde yedi, binde beş morbidite, mortalite ile e, kolesistektominin özellikle Child A ve B sirozu olan hastalarda yapılabildiğini görüyoruz. Child C hastalarda burada vurgulamak gereken yüzde yetmiş beş gibi bir morbidite var. Özellikle hepatik yetmezlik ve sepsise bağlı bir morbidite oranının olduğunu görüyoruz. Yine laparoskopinin bize morbiditede, hastanede yatışta, transfüzyon ihtiyacında ve ameliyat süresinde azalma sağladığını gösteriyoruz. Ve özellikle gene vurgulamak gereken bu sirozlu hastalarda tercih edilecekse laparoskopik cerrahinin tercih edilmesi, daha sonra bu hastalar büyük olasılıkla nakil e, merkezlerine yönlendirileceğinden nakil ekibinin de tercih ettiği yöntem yine daha az yapışıklığa sebep olması açısından laparoskopik yöntem olmakta. Laparoskopik yöntem siroz sirotik hastalarda tercih edilen yöntem olmasına rağmen yine de non-sirotik hastalara göre mortalite ve morbidite yine yüksek. Dolayısıyla burada hasta seçimi önemli. Peki hasta seçiminde neler yapmamız, nelere dikkate almamız gerekiyor? Burada e, hepatik fonksiyonların değerlendirilmesi kritik. Özellikle Child-Pugh sınıflaması ve MELD sınıflaması karşımıza çıkıyor.
E, Child C dekompanze siroz hastalarında eğer hayati tehdit eden ciddi septik bir komplikasyon olmadığı, yaygın peritonit olmadığı durumlarda e, acil bir cerrahi endikasyonun olmadığını görüyoruz. Burada yine en önemli faktör preoperatif ve postoperatif hazırlık ve bakımın yapılması. Girerken e, gereken transfüzyonların yapılması, gereken e, e, eritrosit süspansiyonu, trombosit, hatta taze donmuş plazma hazırlıklarının yapılması, ameliyat sonrası dönemde yine hastaların yakın takibi çok önemli olmakta. Özellikle enfeksiyöz komplikasyonlar açısından da rutin antibiyotik profilaksisi bu grupta öneriliyor. Burada baktığımızda bir flow chart olarak değerlendirmek gerekirse sirotik bir hasta geldiğinde semptomu yoksa zaten takip olarak izliyoruz ama semptomatik hastalarda komplikasyon olup olmamasına göre değerlendiriliyor. Eğer komplikasyon varlığında öncelikle komplikasyonu tedavi etmek önemli. Komplikasyonu tedavi ettikten sonra hastayı tekrar alıp değerlendiriyoruz. Eğer bu hastanın hepatik fonksiyonları yeterli ve dekompanze ise yine mümkün mertebe cerrahiden kaçınmak yönünde şansımızı kullanıyoruz. Ama eğer bu hastalarda muhakkak gerekliyse laparoskopik cerrahiyi uygulayabiliyoruz. İkinci başlığım gebelerde kolesistektomi. E, safra kesesine bağlı, e, safra taşına bağlı hastalıklar özellikle biliyer kolik, e, biliyer pankreatit en sık non-obstrüktif acil cerrahi sebeplerden bir tanesi. yüzde kırk cerrahi gerekebiliyor bu hastalara takiplerinde. Baktığımızda anne ve bebek morbiditesi, mortalitesi, erken doğum veya düşük riski e, bu hastalarda göz önüne alınması gereken e, bulgular. Cerrahi yöntem ne olmalı? Açık mı, kapalı mı cerrahi tercih edelim? Cerrahi ne zaman yapalım? Hastanın bulguları başladığında, akut bir kolesistit geçirdiğinde erken dönemde mi cerrahi planlayalım? Yoksa konservatif tedavi edip geç dönemde mi yapalım? Ya da hangi dönemde yapalım? Ee, ilk trimester, ikinci, üçüncü trimester gebe hastalarda özellikle tartışılan başlıklar. Yine eğer laparoskopi tercih edeceksek ki e, laparoskopinin avantajları yine gebe grupta da belirtilmiş. E, bu e, laparoskopi esnasında nelere dikkat edelim? E, onlardan kısaca bahsedeceğim. Yine Sedagat ve arkadaşları bir meta-analiz yapmışlar. E, laparoskopik ve açık yapılan kolesistektomileri karşılaştıran çalışmaları derlemişler. Ve tüm trimesterlerde laparoskopik cerrahinin güvenli olarak yapılabileceğini, annenin ve bebek bebeğin morbiditesinde herhangi bir artışa sebep olmadığını, cerrahi komplikasyon oranının düşük olduğunu, yine tabii ki hepimizin bildiği laparoskopik cerrahinin avantajlarını da sağladığını hastaneye yatış ve ağrı avantajı açısından görmekteyiz. Yalnız sadece tek bir e, istatistiksel olarak anlamlı olmamakla beraber preterm eylem riski laparoskopik grupta minimal olarak daha yüksek olarak bulunmuş. Yine e, hepimizin kullandığı SAGES laparoskopik yöntemlerle ilgili kılavuzların en önemlilerinden SAGES kılavuzlarına bakıldığında gebelerde belli, belli önlemlerle laparoskopik cerrahinin güvenli olduğunu görüyoruz ki bu güçlü bir öneri. Preterm eylem riski ve uterus büyüklüğü açısından ikinci trimester avantajlı. Yani en düşük preterm eylem e, oranının ikinci trimesterde olduğu gösterilmiş ve tabii ki uterusta belli bir cesamete ulaşmadan ikinci trimesterde yapmak muhakkak gerekiyorsa e, önemli bir durum. E, gecikmiş cerrahide yeniden başvuru ve enfeksiyöz riskler olduğu için erken cerrahi yine güçlü bir öneri olarak karşımıza çıkıyor. Burada karbondioksit insüflasyonu önemli noktalardan bir tanesi. Belirgin risk yok ancak düşük, düşük basınçta çalışılması önerilmiş. Baktığımızda ilk trokar yerleştirilmesi yine önemli, dikkat edilmesi gereken bir nokta. Açık yöntemle girilmesi veya viziportla girilmesi öneri. Bu orta veya güçlü e, düzeyde bir öneri. Ameliyat sırasında karbondioksit basıncının kapnografiyle izlenmesi bu e, belirgin olarak gösterilmiş bir kanıt olmamakla beraber uzun dönemde bebekte gecikme geriliği gibi bir duruma e, yol açabileceği gösterilmiş karbondioksitin yüksek oranında tutulmasının. O sebeple karbondioksit basıncının izlenmesi öneriliyor. Derin ven trombozu profilaksisi bu grupta ameliyat sırasında pnömatik kompresyonla veya ameliyat sonrasında erken mobilizasyonla sağlanmalı şeklinde öneri var. Yine hastanın yatarken ameliyat sırasında sol dekübit pozisyonda yerleşmesi vena cava'ya bası açısından göze alınması gereken durumlar olarak öneri olarak karşımıza çıkıyor. Burada videoyu eklememişiz galiba. Ben orada eklemiştim ama arkadaşlar. Küçük bir videomuz vardı. Evet, burada Kemal abiyle beraber yaptığımız bir laparoskopik kolesistektomi, yedi aylık bir hastaydı bu. Ee, semptomların devam etmesi sebebiyle e, yedi aylıkken üçüncü trimesterde yani yapmak zorunda kalmıştık. Özellikle dikkat edilmesi gereken epigastrik bölgeden, uterus büyük bir cesamette olduğu için epigastrik bölgeden açık yöntemle giriş yaptık ilk trokar girişini. Ee, ve daha sonrasında e, diseksiyonda özellikle karşımıza çıkan güçlükler e, dokuların çok daha dens olduğunu ve e, diseksiyon sırasında o açıdan bir miktar zorlandığımızı söyleyebilirim. E, bunun da yani bununla alakalı belirgin bir literatür kanıtı olmamakla beraber östrojen etkisiyle olabildiği söyleniyor. Onun dışında e, bu hastada özellikle sistik kanalda yerleşmiş olan e, bir takım taşlar vardı. Onların yukarıya doğru özellikle diseksiyonuyla beraber sistik kanal ve e, hepatik arterin, pardon sistik arterin özür dilerim, e, kritik görüşü sağlandıktan sonra e, kliplerimizin yerleştirildiğini videomuzda görüyoruz. Burada sistik kanaldaki taşların yukarıya doğru, safra kesesine doğru sağılarak sistik kanalın boşaltılması ve daha sonra kliplerin yerleştirilmesi önemli bir nokta olarak karşımıza çıkmıştı. Evet, diğer başlığımıza geçebiliriz şimdi. Sunuma devam edelim lütfen.
Diğer başlığım, diğer iki başlığımdan kısaca bahsedeceğim. Zaten kısa başlıklar. Situs inversus'ta kolesistektomi. Situs inversus hepimizin bildiği gibi otozomal resesif geçişli bir e, nadir görülen bir hastalık. Situs inversus totalis. Geri gelebilir miyiz efendim? Geri gelelim. Geri. Situs inversus başlığına gelelim lütfen. Bir önceki. Evet. Bir sonraki slayta ben geçiyorum. E, Situs inversus totalis'te organların ayna görüntüsü söz konusu dediğim gibi ve otozomal resesif geçişli bir rahatsızlık. Ee, önceden bilinmiyorsa eğer en büyük sıkıntı, çünkü hastaların semptomatolojisi çok atipik oluyor. Yani epigastrik ve sol üst kadranda hastalara ağrı tariflediği için öncelikle akla gelmezse eğer tanı koymakta böyle bir güçlük yaşanabiliyor. Ee, bu hastalar genellikle e, dediğim gibi epigastrik ağrıyla da başvurabiliyorlar. Burada e, ameliyat esnasında çekilmiş olan bir görüntü, sol tarafta yerleşmiş ve sola doğru yatmış olan safra kesesinde normal alıştığımız pozisyondan çok farklı olarak critical view'un sağlanması, yani güvenli görüşün sağlanması e, ilk etapta çok kolay olmayabiliyor. Semptomatik hastalarda bu grupta da tabii ki laparoskopik kolesistektomi altın standart. İlk olarak bin dokuz yüz doksan bir yılında Campos ve arkadaşları e, situs inversus vakasını tanımlamışlar. Daha sonrasında iki bin sekiz yılında Fernandez ve arkadaşları sol elle yapılmak üzere üç portlu bir laparoskopik kolesistektomi önermiş. Ee, ancak bu sol elle yapılma her cerrah için çok ergonomik olmayabiliyor ve kılıç savaşları, sword fighting denilen durumla karşılaşabiliyor bir oryantasyon bozukluğu sebebiyle. O yüzden sağ elle çalışan cerrahlarda sağ el yerleşimini tamamen trokarların bizim normal bildiğimiz Amerikan trokar yerleşim sisteminin ayna görüntüsü olarak yerleştirilmesi ve sol üst kadrandaki beş milimetrelik trokarın biraz daha kaudale yerleştirilerek diseksiyonun bu porttan sağlanması bu noktada önerilebilecek bir yaklaşım ve daha ergonomik olarak diseksiyona yol açabiliyor. Burada trokarların yerleşimlerini görmekteyiz. Son başlığımda kovid on dokuz pandemisinde kolesistektomi. Bundan kısaca bahsedip tamamlayacağım. E, hepimizin bildiği zorluklarla karşı karşıya kaldık ve acil durumlarda biz bütün ameliyatlarımızı ertelediğimiz gibi safra, e, kanser ameliyatları dahil özellikle elektif ameliyatlarımızı zaten tamamen erteledik. E, bununla beraber de tabii ki yayınlar çıkmaya başladı. Hangi hastaları ameliyat edelim, hangi hastaları erteleyelim, bununla ilgili guideline'lar ortaya çıkmaya başladı. Özellikle bütün Amerikan ve Avrupa gruplarının önerdiği bir klasifikasyon, acil hastalar, kanser hastaları olmak üzere ve bunun dışında daha elektif, inguinal herni, Nissen, bariyatrik cerrahi gibi gruplar ve bizim burada kırmızı okla gösterdiğim safra kesesi ameliyatları genellikle ertelenebilecek ameliyatlar grubuna konmuş durumda.
Dolayısıyla e, belki özellikle bu ameliyatların e, bu grupta değerlendirildiğini bilmekte fayda var. Şimdi bunu e, bir kenara koyduktan sonra peki laparoskopik kolesistektomi altın standart olarak yapıyoruz biz. Laparoskopinin bu pandemide bir riski var mı gibi bir e, görüş ilk baştan beri kafamızda zaten vardı. Laparoskopinin gerçekten riskleri olduğu gösterilmiş. Çünkü ta iki bin üçte tanımlanan e, ilk virüs vakasından sonra bu aerosollerin partiküller olarak yüz metreye kadar buharlaşabildiği gösterilmiş. Aynı zamanda konjonktiva feçes ve serebrospinal sıvıda bu partiküller gösterilmiş. Dolayısıyla ilk başta öneri biz apandisit vakalarını bile laparoskopik olarak almadık. Açık kolest, e, apendektomi e, tercih ettik. Çünkü bu dönemde pozitif veya şüpheli hastalarda laparoskopi uygulamayın şeklinde öneriler gelmişti. Daha sonra yapılan önerilerde ise bu tabloda özetlemem gerekirse e, laparoskopik kolesistektomi neden risk oluşturuyor? Çünkü trokarlardan giriş, trokar giriş çıkarken ve karbondioksit insüflasyonu sırasında e, partikül yayılımı olabiliyor. Onun dışında e, trokar kenarlarından kaçan karbon, e, karbondioksitte bile partiküller gösterilmiş. Periton sıvısında, omentum içerisinde partiküller gösterilmiş. Dolayısıyla e, özellikle kullandığımız e, elektrik, elektronik cihazlarda, koterizasyon cihazlarından da kaynaklanan e, bu partiküllerin yayıldığı gösterilmiş. Mümkün olan en küçük insizyonla düşük karbondioksit basınçla çalışma, HEPA filtre gibi gelişmiş filtrasyon sistemlerinde vaka alma, enerji cihazlarını kullanmayı sınırlama, mümkünse özel tahliye balonlu trokarlar. Eğer bunlar oluşturulamıyorsa biz kendimiz bile bir e, trokara bir e, kateter bağlayıp normal bir e, aspirasyon sondası bağlayıp onun ucuna bir belki e, eldiven bağlayarak bile bu karbondioksitin tahliyesini sağlayabiliyoruz özel durumlarda, çok riskli bir durum varsa. Ve en önemlisi de e, her hastada rutin, bizim şu anda da uyguladığımız ameliyat öncesi mutlaka P C R negatifliğini sağlama ve kişisel koruma ekipmanlarına özen gösterme, maske ve gözlük kullanımını önerebiliyoruz. E, tüm e, guideline'larında önerdikleri şu an bu şekilde yayınlarda. Benim özel e, safra kesesi kolesistektomi ile ilgili sunumum bu kadar. Dikkatiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz biz de güzel sunumunuz için.